Evet.
Her şeyi bileceksin diyor.
O zaman bileceksiniz kaptanım.
Ben bilmek zorundayım. Peki bunun şeyi nedir, sırrı nedir?
Evet, evet.
Niye biliyorum ben?
Ne evet kaptanım?
Hemen anlatayım. Rabbi zıdni ilmi. Rabbi zıdni ilmi.
Rabbi zıdni ilmi.
İlmi.
Evet.
Allah'ım bilmemi çoğalt.
Bilmemi çoğalt.
Evet, şiddetle tavsiye ederim sevgili izlerler ve dinlerler.
Evet.
Mutlaka Rabbim bilmemi arttır. Zıdni ziyade demek, artırmak. Allah öyle bir güzel kullanmış ki Rabbim onu, çok hoşuma gitti.
Evet.
Karesi kadar diyor zidni. Bu duayı mutlaka ezberleyiniz. Çok basit. Estağfirullah, Bismillah. Rabbi. Rabbi öğretmenim demek.
Evet.
Rabbi, ey öğretmenim.
Evet.
Zidni. Katlayarak çoğalt.
Ziyade et.
yedi kırk dokuz neyse.
Aha. Evet.
İlmi, bilmemi.
Bilmemi.
İlmimi değil, bilmemi.
Bilmemi.
Allah'ım bilmemi katlayarak çoğalt.
Evet.
Allah'ın Rab özelliği nedir?
Evet.
Rab der Araplar.
Rab, Rab.
Ee, nedir Allah'ın Rab ismi? Bakın, İkra bismi Rabbike, Rabbinin adıyla oku diyor. Allah'ın adını vermiyor ayet.
Evet.
Vermiyor.
İlk ayet İkra'dan vermiyor.
Evet, vermiyor. İkra suresine Rabbinin adıyla oku diyor.
Rabbinin adıyla diyor.
Rabbini, önce Rabbini bileceksin.
Evet.
Rabbin nedir? Ben söylüyorum, öğretmen.